بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وتوب إليه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي <Gülüşmeler> Subhanaka la ilme lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbena la tuzigh qulubana ba'de iz hadaytana wa hab lana min ladunke rahme innaka antal Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan, hatalarımızdan pişmanız. Ya Rabbel âlemin, Tevvab isminle, Gafir isminle günahlarımızı, hatalarımızı bağışla. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım. Sana hakkıyla tövbe edebilmeyi, nasuh tövbesiyle sana yönelmeyi bize kolaylaştır. Allah'ım, bugünümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Bugün içinde ihlaslı bir şekilde ibadetlerimizi yerine getirmeyi bize nasip eyle. Bugün içinde başımıza gelecek her türlü felaketlerden, belalardan, musibetlerden ve kazalardan sana sığınıyoruz. Allah'ım, dafi isminle bütün bu şerlileri, kötülükleri başımızdan def eyle. Allah'ım, Bugünümüzü, yarınımızı ve kalan bütün ömrümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Kalan ömrümüzde rızan doğrultusunda güzel ibadetler yapmayı ve güzel bir şekilde yaşamayı bize kolaylaştır. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden ne hayırlar istediyse biz de o hayırları istiyoruz. Fazlı kereminle bize ihsan eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hangi kötülüklerden, şerlerden sana sığındıysa biz de sana sığınıyoruz. Ya Rabbi, Hafız ismin hürmetine bizi muhafaza eyle. Allah'ım. Alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunda gitmeyi, onun sünnetini yaşamayı ve bize gösterdiği şekilde ibadet yapmayı bize kolaylaştır. Allah'ım, yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi riyadan, kibirden ve her türlü kötü duygulardan muhafaza eyle. Sana ihlaslı bir şekilde kulluk yapmayı ve güzel bir şekilde şükredebilmeyi bize nasip eyle. Allah'ım, kalan ömrümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl rızan doğrultusunda güzel bir ömür yaşamayı bize nasip eyle. Allah'ım, bu duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntısını sen gider. Ya Rabbel Alemin, duamıza amin diyen mümin kardeşlerimizin hastalarına, bütün hastalarına şifalar ihsan eyle. Maddi ve manevi bütün hastalıklarımıza şafi ismin hürmetine şifa ihsan eyle. Allah'ım bu duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimiz içinde geçim darlığı çeken bütün mümin kardeşlerimize sen Rezak isminle, Malik isminle hayırlı rızık kapıları aç. Ya Rabbel Alemin. Darda kalan bütün mümin kardeşlerimizin sıkıntılarını sen gider ya Rabbi. Ya Rabbi yeryüzünde hiçbir şey sana gizli değildir. Her şeyden haberdar olan, kabir olan sensin Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, koca kainatı ve bütün varlığı yoktan var eden ancak ve ancak sensin. Kün fe yekün emrinle her şeyi bir anda var eden sensin Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sen her şeye kadirsin, senin gücün her şeye yeter. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin tek sahibi olan Allah'ım. Ya Zel Celali ve İkram, ey celal ve ikram sahibi olan Allah'ım. Kur'an-ı Kerim'de bize buyuruyorsun ki, dua edin, duanıza icabet edeyim. Duanız olmasaydı Rabbiniz sizi ne yapsın buyuruyorsun Allah'ım bizler dua ediyoruz. Senden yardım diliyoruz Allah'ım. Bütün sıkıntılarımızı, dertlerimizi ancak ve ancak sana niyaz ile yalvarıyoruz, bildiriyoruz. Allah'ım. Dualarımızı şehitlerin, Allah dostlarının, salih insanların ve peygamberlerin duası arasına kat. Ya Rabbel alemin. Faydasız ilimden, korkmayan kalpten ve kötü ahlaktan sana sığınırız. Sen hafız isminle bizi muhafaza eyle. Allah'ım, ümmet olarak bize basiret, feraset ihsan eyle. Allah'ım, ümmet olarak bize tekrar kardeşlik duygusunu yeniden ihsan eyle. Mü'min kardeşimizin derdiyle dertlenmeyi bize nasip eyle. Allah'ım, ensar ve muhacir muhabbetini aramıza kat. Ümmet olarak birlik olmayı, ehli sünnet altında bir olmayı bize nasip eyle. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık olarak bir ümmet olmayı bize nasip eyle. Mahşer meydanında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında toplanmayı bize nasip eyle. Allah'ım, Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin nefretini kalbimize yerleştir. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Sevdiğin ve razı olduğun ibadetlerin ve yaşam tarzının sevgisini kalbimize koy. Ya Rabbel Alemin, kalbimizi sevginle doldur. Bizi her türlü kibirden, hasetten, nefretten, gıybetten ve her türlü kötü ahlaktan muhafaza eyle. Allah'ım. Bütün dualarımızı, ibadetlerimizi kabul olan dualardan ve ibadetlerden say. Allah'ım. Senin gücün her şeye yeter. Bizler kul olarak zayıf yaratıklarız ve ancak ve ancak sana ibadet eder, senden yardım dileriz. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım. Ya Zel Celal ve İkram, ey Celal ve İkram sahibi olan Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, senden sevdiğin ve razı olduğun bütün hayırları istiyoruz. Ya Rabbel Alemin, başımıza gelecek her türlü musibetlerden, doğal afetlerden, sıkıntılardan ve belalardan ancak ve ancak sana sığınıyoruz. سام بزي محافظة إلى الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين